Trafikte olabilirdi yani. Arabalar birbirine girebilirdi şey olarak ister istemez.
Adana'nın Merkez Çukurova ilçesine bağlı Belediyeevleri Mahallesi Hilmi Kürklü Bulvarı'nda öğle saatlerinde içme suyu şebekesi borusunda patlama meydana geldi. Patlamanın ardından tonlarca su Doktor Sadık Ahmet Bulvarı'na aktı. Bulvar adeta bir nehri andırırken patlama nedeniyle yolda göçük de meydana geldi. Trafiğin sıkıştığı bulvarda bazı vatandaşlar kaldırımdan canlı yayın yaparak o anları sosyal medyadan yayınladı.
Görüntülü kimle görüşüyordunuz?
Arkadaşımla görüşüyordum ya.
Yolu mu gösteriyordunuz ona?
Aynen öyle, yolu gösteriyoruz. Vallahi yarım saati falan geçti. Böyle akıyor.